Evet, kahvem yapıldı. Konuşmaya hazırım. iki bin yirmi iki yılında öğrendiğim yirmi iki şey yapmak isterdim aslında ama sanki böyle orada sayıyı arttırmak için konulmuş laf kalabalıkları gibi bazıları. O yüzden ben yedi şey yapacağım ve gerçekten böyle net anlatmayı düşünüyorum. İlk olarak küçük adımlar büyük sonuçlar doğuruyormuş gerçekten arkadaşlar. Bunu kitap okumada denedim. En son TEOG dönemimde senede on beş kitap okuduğumu hatırlıyorum. Ondan sonra birden benim liseye geçtim. Kitap okuma alışkanlığım zınk diye bitti yani. Ne oldu anlamadım. O yüzden geçen sene bu alışkanlığı tekrar kazanmam lazım dedim kendi kendime. Barış Özcan'ın şu zinciri kırma takvimini çıkardım ve her gün beş sayfa hedef koydum. Normalde benim bu hedeflerim yirmi sayfa falandır günde. <laughs> İlk altı ay görüyorsunuz on sekiz kitap bitirmişim. Son altı ay biraz kıytırık bir şeyler yapmaya çalıştım. üç tane kitap bitirmişim son altı ayda da. Toplam yirmi bir. Adam olana çok bile. Ben bu kadar bile beklemiyordum bu arada. Çünkü benim en fazla kitap okuduğum dönem on beş kitap okumuşum sadece yılda. İkincisi, bu biraz karışık bir konu. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama deneyeceğim. Yeni tanıdığım biri olur, arkadaşın ya da flörtün olur. Fark etmiyor. İlk buluşmalarında sana yapmaması gereken bir şeyi yaptığı için gurur duyarak anlatıyorsa bu insandan lütfen uzaklaş. Direkt arkana bile bakmadan. Buna sizin şöyle tepki vermemeniz gerekiyor. Aa kanka ne yaptın? Yürek mi yedin ya? Salak mısın? Falan. Çünkü bu onların motivasyonunu daha çok arttırır. Buna şöyle bir tepki verseniz bence daha güzel olur. Yani bunu yaptım bir de gelip bana mı anlatıyorsun? Utanmıyor musun bu durumdan falan deyip böyle düşündürücü tepkiler verseniz daha iyi olabilir belki. Çünkü gerçekten çok böyle arkadaşlarım oldu. Üçüncüsü, kendimi fiziksel olarak gözlemlemeyi öğrendim. Hangi ortamlarda bacağımı sallıyorum, hangi ortamlarda dudağımı yiyorum, hangi ortamlarda saçımı çekiştiriyorum. Saçımı da koparırım ben bu arada. Hangi konularda, hangi duyguyu yaşarken bunları gözlemlemeyi öğrendim. Çünkü siz bilinç durumunda hangi duyguyu yaşadığınızın farkında olmasanız da bedeniniz bunun farkında ve yaşıyor. O yüzden kendinizi fiziksel olarak gözlemlemeyi öğrenmeniz lazım. Dördüncüsü, stresimi yönetebilmeyi öğrendim. Tam öğrenmedim. Benim için yeteri kadar öğrendim. Yani artık o kadar da ölümcül bir şey gelmiyor sunumlar. Ama hala yapmak istemiyorum, evet. Ama o kadar da ölümcül gelmiyor. Stres anlarımda nasıl düşünüyorum? Ondan bahsedeceğim aslında. Stresli olduğumda kendime stresin bizim doğal bir parçamız olduğunu hatırlatıyorum. Yani doğal bir süreç bu aslında. Hadise de sahneye çıkmadan önce stresleniyordur illaki bence. İllaki böyle kalbi küt küt çarpıyordur, nefes alışı hızlanıyordur. Bu tarz şeyler aslında bizim dinamikliliğimizi arttıran şeyler. Dinamikliğimizi, bizi canlı tutan, ayakta tutan şeyler. Yani onu illaki yaşayacaksın. Önemli olan o durumu senin çıkarına kullanabilmek. Daha canlısın o sıra aslında. Daha dinamiksin ve algıların daha açık. Daha iyi yönetebilirsin her şeyi. Daha iyi konuşabilirsin. Ne bileyim. Böyle düşünüyorum ben. Beşincisi, ben çok tasarruflu biriyim. Şunu fark ettim. Biri dese ki şurada bir makarna yiyelim. Ben hemen atlarım ki ya makarnayı evde yapamıyor musunuz, ne gerek var falan filan. Ama o makarna ile o makarnanın tadı bir değil. Yani aynı bile olsa makarna, ortam farklı. Değişik insanlar görüyorsun, değişik ambiyans görüyorsun. Sana hissettirdiği duygular çok çok farklı. Yani aslında o makarnaya para vermiyorsun. O yaşayacağın duygulara, hissedeceğin şeylere, vibe'a para veriyorsun aslında. Bunu fark etmem de birazcık uzun zaman aldı. Ama hala tasarruflu olmaya çalışıyorum. Hala derim yani evde yiyemiyor musunuz derim. Ama bunu <laughs> fark edebilmem de büyük başarı. altı. Eleştirdiğiniz kişilere dikkat edin. Eleştirdiğinizde neyin hoşunuza gitmediğine dikkat edin. Çünkü aynı özellikler sizde de olabilir. Büyük ihtimal vardır. Ya kendinize olan ve bastırmaya çalıştığınız duyguları karşınızdakinde görünce küçümsüyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Ya da içinizde olan ama bir sebeplerden ötürü dışarıya vuramadığınız duyguları başkasında görünce kıskanıp eleştiriyorsunuz, küçümsüyorsunuz. Bu ikisinden biri. yedi ve son, ne kadar bağımlı bir insan olursa hayatına o kadar narsistleri çekersin. Bu benim hala aşamadığım bir şey. Neden narsistleri hayatıma çektiğimi artık biliyorum. Ama nasıl bu durumu aşacağımı bilmiyorum. Yani nasıl bağımlı bir insan olmaktan kurtulacağım olsundu. Bunun farkına varmak da bir başarı, bir adım sonuç olarak. Bu kadar. Bu kadardı. Umarım bütün senelerimiz birbirinden güzel olur. Güzel şeyler yaşayarak bir şeyler öğreniriz. O kadar. Görüşürüz.